Arkamda görmüş olduğunuz yapay yem kutularını, yani takım çantalarını ben birkaç gün önce düzenledim. Size bugün maket balıklar hakkında biraz bilgi vereceğim. Özellikle tatlı su balık avına giderken hangi yemleri kullanıyorum? Takım çantamda ne gibi yemler var? Bunların özellikleri nelerdir? Size biraz at çek balık avcılığında maket yemler, silikon yemler, kaşıklar gibi böyle belli başlı yemlerin çeşitlerini göstereceğim.
1, 2, 3, jump!
Şöyle gördüğünüz gibi takım çantalarımın hepsini hazırladım. İlk olarak en büyük yemlerimin bulunduğu kırmızı çantadan başlayalım. Elimdeki en büyük yem bu. Gördüğünüz gibi bir turna sahtesi. Yaklaşık 26 santim boyunda, oldukça cezbedici bir sahte. Biliyorsunuz turna balığı yamyam bir tür. Kendi türünü de çok seviyor. Sadece çok ilginç olarak yavrulama döneminde turna balıkları kendi cinsine saldırmıyor. Ama kendinden biraz 10 santim ufak bir balık gördüğü zaman hiç bakmadan, affetmeden saldırıyor diyebilirim. Bu gördüğünüzde bir turna sahtesi ve bu turna sahtesinin boyu 26 santim. Polonya malı Salmo Poland markası. Çok uzun yıllardır takım çantamda bu. İşte bu yem gibi yemler genelde sırt avlarında kullanılıyor. Bunun yaklaşık gaga boyutundan anlayacağımız üzere 2 ile 3 metre arası bir dalar derinliği var. Şöyle büyük sahtelerimden bir tane. Bu da turna için olan bir sahte. Bunun biraz daha küçüğü, bu 20 santimlik olanı 13 santimliği mavi rengiyle 2-3 yıl kadar önce güzel bir trofe yakalamıştım. Onun dışında yine 70 santim üzeri balıklar yakaladım. Çin malı bu elimde gördüğünüz marka. Goture denilen bir marka. Bunların orijinal yemlerin adı Zalt mıydı? Öyle bir ismi vardı bildiğim kadarıyla. İsveç malı mı, Alman malı mıydı o Zalt? Tam olarak bilmiyorum. Çok önemli değil. Yalnız şekil itibariyle dünya çapında kullanılan bir turna yemi diyebilirim. Gördüğünüz gibi bunda ayrı bir plastik gaga yok. Gagası şurada kendi ağzının üst tarafında kendiliğinden bir gaga var. Bu maket balığın şöyle bir özelliği var. Batan tipi olduğu için suyun dibine inebiliyor ve istediğiniz seviyeden çekip yüzdürebiliyorsunuz. Tabi birazcık gagası da olduğu için diğer gagalar gibi plastik bir gagaya sahip değil ama yine de bir gaga görevi görüyor şuradaki düzlük. Ve salına salına bir yüzme sağlıyor. Bunun gibi Maket balıkları maalesef at çek avcılığında kullanamazsınız. Yani kullanırsanız da çok bir esprisi olmaz. Çünkü çok fazla ses çıkartacaktır suya düşerken. Suda ses çıkartmak tabii ki iyidir ama hayvanların da belirli bir ses desibelini işitmesi gerekiyor. Onun üstündeki veya onun altındaki sesteki şeylere çok fazla ilgi göstermiyorlar. Hatta korkutup kaçırabilirsiniz balığı. O yüzden bunun gibi çok büyük bir sahteyle at çek yapmanız yani dezavantajınıza olacaktır diye düşünüyorum. Evet, aynı sahtenin daha ufak boyutta olanı bu mavi rengi, bu da yeşil. Mavi rengiyle trofe boyutta sayılabilecek bir iki balık almışlığım var. Bunun yanında çok fazla da limit üstü balık yakaladım. Burada yine bir eşi var. Hatta bundan çok fazla var elimde. 3-4 tane var. Şurada bir tane de gri olanı var. Sevdiğim bir sırtı sahtesi diyebilirim. Mesela bu 13 santim. Ağırlığı da 40 grama yakın. Yani bununla herhalde at çek yapabilirsiniz. Bu diğeri kadar ürkütücü olmaz diye düşünüyorum. Yine buraya geldiğimizde Salmo Poland marka bir turna sahtesi var. Turna balığı yamyam bir tür. Kendi türünü çok seviyor. Bu yüzden turna sahtesi bir maket balığınız olursa çantanızda avantajınıza olacaktır. Elimdeki yaklaşık 40 gram yine ve 15 santime yakın bir boyu var diye düşünüyorum. Gaga boyundan yine anlayacağımız üzere 3 ila 4 metre arasında bir dalar derinliği var diye düşünüyorum. Tabi bununla at çek yapabilirsiniz. O kadar da büyük bir sahte değil aslına bakarsanız. Ama at çek için en azından şöyle 13 santimi geçmeyecek bir sahte olması sizin at çek yaparken daha rahat hissetmenizi sağlayacaktır. Ve söylediğim gibi suya düşünce de çok fazla ses çıkartacaktır bu sahte. O yüzden genelde sırtıda kullanıyorum. Yine büyük sahtelerden şöyle güzel bir tane Strike Pro sahtem var. Bu beyaz rengi. Bunun aynısının mavisi bir de sarısı var elimde. Sezon başında suyun yüksek olduğu zamanlarda bunun gibi gaga boyundan anlayacağınız üzere 4 ila 6 metre dalarlı sahte balıklar çok güzel iş çıkartıyor. Bu Strike Pro sahtesi kodunu şu an bilmiyorum. Zaten kendini turna avlarında, sırtı avlarında kanıtlamış bir sahte. Yani benim gördüğüm birçok avcının takım çantasında bundan var. 120 santim boyunda, 28,5 gram ağırlığında. At çek için bunun gibi çok fazla dalan sahteler pek uygun değil. Aslına bakarsanız boyu ve gramı at çek için uygun. Fakat bu gördüğünüz gibi gaga boyutu çok büyük olduğu için 4 ile 6 metre bir derinliğe dalıyor. Kıyıdan avlanıyorsanız pek uygun değil ama tekneden de hani bunun gibi çok fazla dalan sahtelerle avlanılmaz diye düşünüyorum. Çünkü tekneden de avlansanız biraz daha sığ yerlerde, kıyılarda, sazlıkların içinde avlanıyorsunuz. Böyle bir sahte muhtemelen takılacaktır. Arka tarafa gelmeden size iki tane hemen su üstü sahte göstereyim. 30 gram ağırlığında yine 12 santim boyunda bir Rapala marka bir popper. Çok güzel suyu böyle sektirerek lop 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 diye bir ses çıkartıp suyu böyle fışkırtarak getirir. Nasıl çektiğinizle alakalı tabi. Kısa bir çekiş yaparsanız daha böyle küçük sesler çıkartırken uzun çekmeler yaptığınızda böyle şş diye bir ses yaparak suyun üstünden gelen bir sahte. Popper sahteleri birçok Yırtıcı balık avında kullanabiliyorsunuz. Bu da VTD aksiyona sahip. Geçen sezon avımı izleyenler bilir. Bununla çok fazla sayıda balık yakaladım. Bunun sarı rengi de var bende. Ufak 12 santim olanı vardı, kaybettim. En popüler renklerinden bir tanesi bu. Beyaz rengi. River 2C'nin bir tane sahtesi var. Bu da VTD, bu da VTD. Ama bununla şunun arasındaki en belirgin fark herhalde bu atışta çok daha düzgün gidiyor. Çünkü gördüğünüz gibi şöyle bir ağırlığı kıç tarafında, daha güzel bir dinamiğe sahip. Ama bu ise havada dağılıyor çoğu zaman. Bazen düz gidebiliyor ama çoğu zaman dağılıyor. Zikzak'ı daha çok seviyorum ama güneşli havalarda bu da oldukça iş çıkartan bir sahte. VTD aksiyon ve popper aksiyonlu sahteler birçok yırtıcı balık avında kullanılıyor. Özellikle levrek avlarında vazgeçilmez diyebilirim. Suyu iyi takip etmeniz lazım. Su üstüne atak hareket varsa su üstü sahte kullanılır. Bunun dışında su üstünde bir atak görmüyorsanız, hareketlilik yoksa pek akıllıca olmayacaktır. Arka tarafa. Hemen arka tarafta başka sahtelerim var. Evet, at çek için çok ideal bir maket balık. Burada başka bir rengi daha var, mavi olanı. Mavi ve kırmızı renkte. Bu sene aldım bunları. Çok klasik bir maket balık diyebiliriz buna. Birçok markanın aynı boyutlarda, aynı gramajda, aynı dalar derinliğine sahip maket balığını bulabilirsiniz. Bu markasız, yurt dışından aldım. 30 gram 130 milimetre boyunda. 1 metre dalar derinliği var. Bunun dışında yüzen tip bir sahte bu. Yani çekmeyi bıraktığınızda suyun üstüne çıkıyor. Eğer oldu da koparttınız sahteyi, su üstünden alabilirsiniz. Öyle bir avantajınız var. Yüzen tip sahtelerle batan tip sahtelerin en belirgin farkı şu. Yüzen tip bir sahtenin içerisinde hava olduğu için çok daha iyi salınım yapıyor. Yani çok daha fazla böyle titreşiyor. Ama batan tip sahteler veya askıda kalan sahteler biraz daha böyle salına salına geliyor. Yani normal bir fizik kuralı olarak hava suyun üstüne çıkacağı için o titreşimi daha fazla yaptırıyor maket balığa. Yüzen tip, yani içi hava dolu olan maket balıklar çok daha fazla titreşiyor. İçerisinde de her maket balıkta olduğu gibi bilyeler var. Balığın biraz daha agresif olmasını, cezbetmesini sağlıyor titreşimler, o bilyeler. Güzel. İki tane açık için maket balığımız. 3 tip maket balık var. Yüzen tip, batan tip ve askıda kalan tip. Bu gördüğünüz Yazuri marka. Buradaki de yine markasız, yurt dışından, Çin'den aldığım muhtemelen bir maket balık. Askıda kalan tip bir maket balık. Bunların özelliği şu. Bunu yüzdürmeye başladığınızda, bıraktığınızda çok yavaş bir şekilde yukarı çıkar. Yani askıda kalıyormuş gibi hissedersiniz. Bu ise direkt yukarıya çıkar. Askıda kalan tip maket balıklar böyle balığın nazlı olduğu zamanlarda veya biraz daha böyle yavaş olduğu zamanlarda güzel bir seçenek. Çünkü bekletip bekletip balığı cezbedebilirsiniz. Ama yüzen tip maket balıklar ise biraz daha hızlı bir şekilde yüzdürmeniz gerekir. Zaten içi hava dolu olduğu için Titremesini sağlayan şey o hızlı yüzmesi, hızlı hareket etmesidir. Ama da askıda kalan tip bir maket balığı hızlı yüzdürmenize gerek yok. Durdurup durdurup bekleterek yüzdürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi direkt bir kızıl kanata ve tatlı su kefaline benziyor. Omurgalı bir maket balık bu. Batan tip, yani attığınız zaman bekletirsiniz. Suyun istediğiniz seviyesinden yüzdürebilirsiniz. Tabi sarım hızınızla da alakalı. Yavaş sararsanız biraz daha dipten yüzer. Biraz hızlı sararsanız biraz daha yukarıdan yüzer. Çok kullandığım bir maket balık değil aslına bakarsanız. Aldım, birkaç kere denedim. Yüzüşü falan çok hoşuma gitti. Ama hiç balık yakaladım mı hatırlamıyorum. Takip aldığımı da hatırlamıyorum. Yani dediğim gibi çok fazla kullanmadığım için ama takım çantamda duran bir maket balık. Bu sezon bunu deneyeceğim birkaç kere. Sevdiğim bir maket balık. Omurgalı olması tabii yüzüşünü çok gerçekçi kılıyor. Söylediğim gibi tatlı su balıklarına da benzediği için bence iş yapacak bir maket balıktır. Yani takım çantanızda bulunabilir. Burada silikon yemlerim var. Bu silikon yemleri bu sene aldım. Hiç denemedim. Bunun aynısına benzeyen bir tane vardı elimde. Kaybettim. Çok da güzel balıklar yakalandı bununla. Bunu benzeyen ile. Bu sezonda bunu satın alıp bununla denemeler yapacağım. Silikon yemler özellikle turna avında, tatlı su avlarında çok cezbedici. Turnalar silikonlara karşı özel bir ilgisi var. Nedendir bilmiyorum. İzlediğim yurt dışı avlarının birçoğunda da silikon yemlere ayrı bir ilgi gösteriyor. Yalnız bir dezavantajı, yırtıcı balıkların birçoğu dişli olduğu için en ufak darbede parçalanabiliyorlar. Yani şunun gibi bir yem birkaç kullanımdan sonra çöp olabiliyor. Bakalım bu sezon deneyeceğiz, göreceğiz nasıl olacak. Bu arada elimde onun aynısının yeşili de var. Bir de kendi yaptığım bazı silikon yemler var. Şurada gördüğünüz gibi. Bu gördüğünüz jiketler çok özel bir jiket. Altında üçlü iğnesi var. Kaşığı var. Silikon için tasarlanmış direkt. Geçen sene zaten çok fazla tatlı suda av yapamadım. Bu sezon deneyeceğim bu silikonları. Bakalım nasıl olacak. Bu tarz silikonları kullanmanın avantajı şu. Eğer oldu da kuyruğu bir yeri koptuğu zaman yenisini takabiliyorsunuz. Bunlardan zaten fazla sayıda şurada silikon çantamda var. Yeşili var, beyazı var, mavisi var. Hazır silikon yemlere girmişken şöyle size silikon çantamı da göstereyim. Burada Twister silikon var. Pembe renkte. Böyle tatlı su ıstakozu. Şurada gördüğünüz yine döner Twister silikonlar. Burada çeşitli çeşitli farklı farklı silikonlar var. Yine tatlı su ıstakozuna benzer böyle simli bir silikonum var. Şöyle ufak balıkları cezbetmek için özellikle tatlı su levreğinde falan ufak balıklarla oynarken işinize yarayacak silikonlar bunlar. Şu da öyle. Şu mor renkle bayağı bir tatlı su levreği yakalamışlığım var. Silikon yemi aslında çok fazla elimde yok. Çabuk dağıldıkları için genel olarak silikonları fazla sevmiyorum ama ufak balıklarla oynarken keyifli oluyor. Mesela bir perç avı için vazgeçilmez bir yem. Ama tabii sert yemler gibi dayanıklı değiller.
Burada gördüğünüz en hafif yemlerim var. Yani LRF için bunlar. Ayrı bir kutu yaptım. Birçoğunu tatlı su levreğinde kullanacağım tahmin edeceğiniz üzere. Bu sene bakalım bunlarla güzel bir LRF seti yaptım. Daha doğrusu BFS seti yaptım. Bait Finesse seti. Ayrı bir kutuya koydum. Burada Meps kaşıklar var. Şurada küçük ayrı S bükümlü kaşıklar var. Burada iki tane güzel kurbağa sahtesine benzeyen bir sahtem var. Şurada ufak bir rapala popper'ım var. Eskiden kalma. Yine burada Strike Pro'nun ufak yemleri var. Yani gördüğünüz gibi çoğu ufak. LRF için bu maket balıkların birçoğu. Yani LRF avlarında kullanılan yemlerin kaşık, maket balık veya silikon olsun ne olursa olsun hiç fark etmez. Genelde 10 gramın üstünde yemler olmaz. Yani 10 gramın üstündeki bir yeme LRF yemi diyemezsiniz. Özellikle ülkemizde alabalık, tatlı su levreği, kasna yani tatlı su kefali gibi balıklarla oynamak için bunun gibi ufak yemlere ihtiyacınız var. Şimdi diğer yemlere geliyorum. Evet, burada da kaşıklar var. Kaşık ve mepslerin olduğu bir çanta yaptım. Benim en sevdiğim kaşık türü bu. S bükümlü. İstanbul'da bulunan tatlı sularda genellikle iş çıkartan kaşıklar bunlar. Kaşıkların bir avantajı hiçbir türlü eskimiyorlar. Yani bir paslanma olabilir eğer denizde kullanırsanız tabii ki. Onun dışında hiçbir türlü bir eskimeye veya yaralanmaya, silikon gibi kopmaya maruz kalmıyorlar. O yüzden çok uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. Burada Jackson'larım var. Eski videolarımı izleyenler bilir. Çok fazla kalmadı elimde. Çok koparttım çünkü. Yine S bükümlü küçük böyle kaşıklarım var. Boy boy. Genelde hep S bükümlü kaşık kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Burada farklı farklı markalarda, farklı boyutlarda yemler var. Bakın fark ettiğiniz üzere hep S bükümlü kaşıklar. Burada bir tane daha. Bu renkler özellikle güneşli havalarda çok iyi iş çıkartıyor. Bunun dışında Meps'ler var. Meps ile alabalık, tatlı su levreği, kasna, turna her şeyi yakalayabilirsiniz. Tatlı suyun vazgeçilmez yemidir Meps. Zaten denizde hiç kullananını görmedim yani. Tatlı su yemidir direkt. Boy boy değişik boylarda Meps'lerim var. Keban Barajı'na gittiğimizde almıştım bunları alabalık için. Çok fazla o zaman ilgi göstermemişti balık. Hava kapalıydı. Fosforlu bir kaşığım var. Bu kaşık ile levrek yakaladık Tunus'ta. Fosforlu bir kaşık bu. Jig gibi bayağı uzak mesafeye gidiyor. Hansen Pilgrim 14 gram. Fırat'ta Turna peşinde koşacaksanız, Fırat turnası peşinde hep bunu tavsiye ediyorlardı. Onun dışında jiglerim var şöyle. Baby jig diyorlar bunlara, bebek jig. 5 gram, 10 gram, 14 gram çeşit çeşit jigler var. Burada başka bir jigim daha var. Burada da var. Vibrasyon yemler var. Biliyorsunuz son dönemde çok popüler. Her avda kullanıyorlar. Denizde, tatlı suda, yani balığın olduğu her avda kullanılabiliyor. Böyle bir mavi rengi var. Şurada kaşıklı olan modeli var. Çift iğne değil de arka iğnesi yok. Onun yerine kaşık var. Bu sezon deneyeceğim bunları. Şöyle farklı renklerde, farklı boylarda vibrasyonları da koymuşum. Genelde at çek için kullanacağım maket balıkları buraya koymuşum. Boyut olarak at çeke çok ideal boyutlar bunlar. 10 ile 12 santim arasında at çek için kullanılan yemler. İngilizce'de bunlara crankbait diyorlar. Çok da güzel mesafe alıyor bunlar. Ufak ve tok olmasından dolayı. Mavi rengi var şurada. Gaga boylarından anlayacağınız üzere 2-3 metre gibi bir dalar derinlikleri var. Çok da fazla değil. Yine at çek avcılığında kullanmak için şöyle bir kurbağa sahtesi almışım. Bu iki maket balıktan ben çok fazla sayıda almıştım. 15-16 gram gibi bir ağırlığı var. At çek için çok ideal. Gaga boyutunu görüyorsunuz. 1-1,5 metre gibi bir dalar derinliği var. Çok fazla sayıda almıştım. Birçoğunu dağıttım, kaybettim. Elimde yine 5-6 tane kaldı. Genelde tatlı su avında her balığı yakalayabilirsiniz bununla. At çekte kullanacağınız ortalama boyutlar ve ağırlıklar yani burada gösterdiklerim kadar olmalı. İşte 12-13 santimi geçmeyecek ve ağırlığı da şöyle 30 gramın üstünde olmayacak yemler at çek için bence daha ideal yemler. Burada gördüğünüz mavi renkte başka bir yemim var. Burada seneler önce aldığım Decathlon'dan bir sarı maket balığım var. Çok ilginç bir şekli var ama bununla birkaç tane balık yakalamışlığım var yani. Bunun dışında geçen sene aldığım yine böyle omurgalı başka bir yemim var. Gördüğünüz üzere bu da bir tatlı su kefaline benziyor. Bizim ülkemizde yaşayan tatlı su balıklarına benzeyen bir balık. Omurgalı yemler atışlarda fazla iyi gitmiyor. Dağılıyorlar böyle oynadıkları için. Çok uzun mesafeye atamıyorsunuz. Bazı maket balıkların dizaynı o konuda çok iyi. İçerideki bilyeler atış esnasında öne yapışıyor. Bir ok gibi gidiyor böyle. Hem düzgün atabiliyorsunuz, istediğiniz hedefe atabiliyorsunuz. Hem de uzak mesafeye gidebiliyor. Özellikle işte az önce gösterdiğim bunun gibi crankbaitler atışlarda falan çok iyi. Tok olduğu için, biraz daha küçük böyle toplu olduğu için hem dağılmadan hem de rüzgarı delerek istediğiniz mesafeye daha rahat atabiliyorsunuz. Şöyle su üstü bir sahtem var. Bunlara whopper blopper diyorlar. Suyun üstünde blop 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 diye böyle vura vura ses çıkartarak geliyor. Tunus'taki ekipte bu maket balıkla balık yakalamayan kalmadı. Black Bass, siyah levrek buna çok ilgi göstermişti. Hatta kavga etmiştik yani ben kullanacağım sen kullanacaksın diye bir tanesini de kaybettik. Az kaldı elimizde. Böyle iki tane elimde mevcut.
Burada ayrı bir çanta olarak da burada iğneler, şamandıralar ve benzeri şeyleri koydum. Ayrı bir çanta yaptım. Oldu da at çek balık avcılığında bir şey yok. Bazen çünkü gidiyorsunuz saatlerce at çek yapıyorsunuz ve balık yakalayamıyorsunuz. Hemen buradan bir 5 gramlık kurşun, şamandıralı iki iğneli bir takım yapıp şurada da yem koymuşum ama genelde mısır daha iyi iş çıkartıyor. Şöyle küçük küspe yemlerle işte kızıl kanatlarla, küçük balıklarla oynayabilirsiniz. Özellikle tatlı su balık avında yeni başlayanlar için önereceğim yegane avcılık yöntemi herhalde şamandıralı balık avıdır. Ya çok keyifli, müthiş. Hele böyle bir botun üstünde falansan çıkartırsın ayakkabılarını, uzatırsın böyle bacaklarını. O şamandıranın ilk çıkmasını izlersin. Bir tane konserve mısırınız olsun. Bir tane şamandıranız, iki tane iğneniz. Oh mis gibi vallahi avlanırsınız. Çok keyiflidir şamandıralı avı. Sevmeyen avcı tanımıyorum ben. Buradaki görmüş olduğunuz takım çantalarını bottan veya böyle tekneden avlandığım zaman götürüyorum. Ama sırt çantasıyla yürüyerek bir av yapacaksam yani bir veya iki tanesini götürmeye çalışıyorum. Olabildiğince daraltmaya çalışıyorum takım çantasındaki seçenekleri. Çünkü zaten bunların hepsini kullanamıyorsunuz her avınızda. Yani ava gittiğiniz zaman belli başlı böyle sizin favori yemleriniz var. Onları deniyorsunuz önce. Zaten balık aldığınız zaman da diğerine çok şans vermiyorsunuz. Anca böyle işte çok balık olursa ha diyorsunuz bir de şununla bir balık yakalayayım bakalım nasıl olacak falan diye. Ama balık yoksa o favorileri öncelikle kullanıyorsunuz. Ben buradakilerin hepsini ava götürmüyorum çoğu zaman. Ama tekneden avlanacağım zaman bulunması tabii iyi oluyor. Ama yürüyerek avlanacağım zaman sırt çantama bir iki tanesini koymaya çalışıyorum. Bunun dışında zaten burada olan, arka tarafta da olan bazı yemler var. Birkaç gün önce ben bunları ayarladım. Yoksa evde daha bir sürü yem var. En çok işime yarayabilecekleri koydum. Bu sezon denemek istediğim yeni aldığım yemler var. Favori yemlerim var. Bakalım nasıl olacaklar göreceğiz. Bu kadar yem ihtiyacınız aslında yok. Burada birçok senelerin biriktirmiş olduğum yemler var ve bazılarında denemek için alıp da hiç denemediğim yemler var. Bu sene aldığım yemler de var tabii ki ama işin aslına baktığınız zaman çok uzun yıllar sonra biriken şeyler bunlar ve bunların hepsini de kullanamıyorsunuz avlarınızda. Tatlı su avları için burada göreceğiniz yemlerin takım çantanızda bulunması güzel bir şey ama bu kadar çeşitli olmasına gerek yok. Bir yüzen tip, bir batan tip, bir de askıda kalan tip maket balığınız olsun, silikon yeminiz olsun. Bir iki tane de kaşığınız varsa ne ala, yeter de artar bile. Bir sonraki videoda görüşene dek lütfen mümkünse yakaladığınız balığı geri salmayı unutmayın ve çöplerinizi de yerde bırakmayın.